Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalara göre ülkemizde maalesef vaka sayılarında ve vefat sayılarında ciddi artışların olduğu ifade edilmiş durumda. Yapılan açıklamaya göre yirmi beş Temmuz bir Ağustos tarihleri arasında vaka sayılarının dört yüz altı bin üç yüz yirmi iki olduğu, vefat sayılarının ise üç yüz otuz yedi olduğu ifade edildi. Vaka sayılarının dört yüz altı bin üç yüz yirmi iki, vefat sayılarının ise üç yüz otuz yedi olduğu ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Toplam vefat sayısının ise doksan dokuz bin altı yüz yetmiş sekize çıktığı da dile getirildi. Hem vefat sayıları hem vaka sayıları son zamanlarda ciddi derecede artış göstermekte ve hastanelerde yoğun bakımlarda doluluk oranlarının da arttığı da ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.